üç bin yıl önce ölen birisiyle günümüzde ölen birisinin kabir azabı aynı mı olacak? Sonuçta kıyamet gününe kadar bekleme süreleri birbirinden farklı. Peki burada adalet nasıl olacak? İşte bu konuyu zamanın göreceliğiyle anlayabiliriz. Yani zaman kavramı zaten kişiden kişiye değişen garip bir kavram. O yüzden kabirde olanlar da zamanı birbirinden farklı olarak algılayabilir. Yani sonuç olarak yine herkes adaletle tam hak ettiği derecede ceza veya mükafat görür. Mesela bazen saatlerce uyuyoruz ama o süre bize çok kısa gibi gelebiliyor. Veya tam tersi çok kısa bir süre uyuyoruz, kestiriyoruz ama saatlerce sürmüş gibi de hissedebiliyoruz. İşte bu rüyadaki sürenin farklı algılanması gibi kabirde de süre algısı farklı oluyor. Zaten hani ölüm uykunun kardeşidir denilir ya, o zaman uykudaki bu durum kabirde de geçerli olabilir. Zaten normal hayatta da zaman kavramının durumu aynı. Mesela okulda matematik dersindeki süre birisine çok uzun gelir, birisine çok kısa. Yani kişinin keyifli anındaki süre farklıyken keyifsiz halindeki süre farklı olabiliyor. Yani özetle zaman kişinin algısına göre zaten değişiyor. İşte kabirde de zaman kavramı kişiden kişiye değişecek. Yani üç bin yıl önce ölmek ile kıyametten çok kısa süre önce ölmek çok da fark etmeyecek. Zaten Allah adil olduğu için kabirdekilere de hak ettikleri şekilde zaman kavramını hissettirecektir. İslamiyet'te her soruya cevap var. Yeter ki samimiyetle araştır.